Abdülkerim Cili Hazretleri talebelerine şu şekilde tavsiyelerde bulunmuştur. Din, Allah için nasihattir. Kendim bunlara inanarak yapmaya çalışıyorum. Eğer necata ermek, kalbini ve bedenini rahat ettirmek istiyorsan, sana da aynı şeyi tavsiye ediyorum. Birinci tavsiye. Çeşit çeşit insanlarla muaşerette bulundum. Kendilerinin kamil sufilerden olduğu iddiasında bulunup, onlara mensup olduklarını söyleyip, sureta onlardan göründüğü halde, Allah'a iman etmeyen, ahiret gününe inanmayan, kendini dini mükellefiyetlerle yükümlü saymayan kimselerden daha kötü, daha çirkin kimseler görmedim. İkinci tavsiye. Kardeşim, Müslümanların fakihleriyle şeriat ve tarikat konusunda mücadele etme. Onlar da hak ehlidirler. Zahir sınırında kalmışlardır. Çünkü onların istidadı sadece zahirle meşgul olacak kadardır. Üçüncü tavsiye. Hadis ehlinin itikadına uymaya çalış. Onlardan olmaya gayret göster. Peygamberin varisleri ancak onlardır. Ehli kıbleyi tekfir etme, haklarında iyi konuş. Dördüncü tavsiye. Tevilden sakın. Beşinci tavsiye. Adabına göre bir müddet uzlet et. Zamanını, durumunu ve ihvanını iyi tanı. Yalnızlığı ganimet bil. Altıncı tavsiye. Allah'ın haklarına riayet et. Allah da sana riayet eder. Her an Allah'tan kork. Sıkıntılı zamanlarında Allah'ı nasıl hatırlıyorsan, rahatlık zamanlarında da Allah'ı unutma.